Merhaba arkadaşlar, yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi dört tarihi itibariyle BİM marketlerine gelecek olan ürünleri inceliyoruz. Kumtel beyaz turbo cam ankastre set geliyor. Fiyatı sekiz bin altı yüz elli T L, beyaz renkte olacak. T C L marka elli beş inç dört K Ultra televizyon geliyor. Fiyatı on yedi bin dokuz yüz yetmiş beş lira olacak. Senna marka otuz iki inç H D Ready Android T V geliyor. Fiyatı dört bin yedi yüz elli lira. Yine Kumtel'den cam set üstü ocak gelecek. E, siyah renkte bu. iki bin üç yüz doksan lira olacak fiyatı. Soğuk kış günleri için oldukça ihtiyacımız olan bir şey var sırada. on bir dilim radyatör Kumtel'den iki bin dört yüz doksan lira. Saç kurutma makinesi beş yüz yetmiş dokuz liraya yirmi dokuz Kasım Cuma günü BİM marketlerinde olacak. Fakir markalı dik durabilen süpürge geliyor. Fiyatı bin dokuz yüz yetmiş beş lira. Fakir markalı Brilla buharlı ütü geliyor. iki bin iki yüz voltluk bir ütü bu. Fiyatı bin yüz yetmiş beş lira. Range markalı kablosuz şarj cihazı hoparlörlü. Fiyatı bin yüz doksan beş lira. T V S markalı kulaklık. Fiyatı beş yüz yirmi beş lira, siyah renkte olacak. Çocuklar için L C D yazı tahtası fiyatı yüz elli dokuz lira. Kedi ödül kreması yedirme kaşığı geliyor BİM'e. Fiyatı seksen dokuz lira olacak. El fenerli tuvalet torbası yine evde beslediğimiz hayvanlar için kullanacağımız bir ürün. Fiyatı yetmiş dokuz lira. Minatör pet tarağı gelecek yüz yirmi dokuz liraya. Pet su sebili geliyor. Fiyatı altı yüz doksan dokuz lira. Yine evdeki hayvanlarımız için bin dokuz yüz doksan dokuz liraya otomatik pet mama kabı geliyor. Seramik mama ve su kabı çeşitleri gelecek. iki yüz kırk dokuz liradan başlıyor fiyatları. yüz doksan dokuz liraya kadar devam eden alternatiflerle, farklı boyutlarla olacak. Yavaş yeme kabı gelecek. Frogo markasıyla yetmiş dokuz lira. Polimod markalı mama ve su kapları geliyor. Yine farklı boyutlarda otuz beş liradan on dokuz liraya kadar alternatifleri olacak. Kedi kumu küreği gelecek. Fiyatı on iki buçuk lira. Frogo markalı köpek gövde tasması altmış dokuz lira. Evo markasıyla AirTag uyumlu tasma geliyor. Fiyatı yüz kırk dokuz lira. Kediler için boyun künyesi gelecek. Fiyatı kırk dokuz lira. Işıklı tasma yine Evo markasıyla geliyor. Fiyatı seksen dokuz lira. Frogo markalı uzatmalı köpek tasması geliyor bu hafta BİM'e. Fiyatı yüz kırk dokuz lira. Frisbee köpek oyuncağı gelecek. Evo markalı, fiyatı kırk dokuz lira. Frogo markasıyla ipli köpek oyuncağı çeşitleri geliyor.
Fiyatları altmış dokuz lira olacak. Frogo markalı frisbee köpek oyuncağı fiyatı altmış dokuz lira. Yine top köpekler için fiyatı seksen dokuz lira. Pet pati temizleyici geliyor. Fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Köpek ağızlığı çeşitleri gelecek. Frogo markasıyla kırk dokuz liradan başlayarak altmış dokuz liraya kadar olan alternatifleri bulunuyor. Berlin markalı düdüklü tencere seti geliyor. Tencereler üç buçuk litre ve yedi litre olmak üzere gelecek. Fiyatı sekiz yüz doksan dokuz lira. Embos markalı çaydanlık geliyor. Fiyatı yedi yüz kırk dokuz lira. Çaydanlığın demlik ölçüsü bir litre, alt kısmı iki litrelik oluyor. Embos markasıyla yirmi altı santimlik karnıyarık tenceresi geliyor. Fiyatı beş yüz kırk dokuz lira olacak. Embos markalı yirmi altı santimlik alüminyum döküm tava gelecek. üç yüz doksan dokuz lira. Gold tepsi yirmi üç santimlik. Fiyatı yirmi dokuz lira olacak. Bal peteği kare fırın tepsisi yüz dokuz liraya satışta oluyor. Bal peteği oval fırın tepsisi seti ikili set halinde satışa sunulacak. Fiyatı yüz doksan dokuz lira. Renkli cam şekerlik on üç buçuğa sekiz buçuk santim ölçülerinde. Fiyatı doksan dokuz lira. Benante markasıyla melamin kek fanusu ve spatula seti geliyor. Fiyatı iki yüz on dokuz lira. Paşabahçe dantel çay seti on iki parçadan oluşuyor bu set. Fiyatı iki yüz yirmi dokuz lira. Rakle markasıyla cam kupa geliyor. Fiyatı on dokuz lira. bin yedi yüz C C'lik Lav markalı bölmeli saklama kabı yüz elli dokuz lira. Lav markasıyla farklı çeşitlerde bölmeli saklama kapları gelecek. yüz elli dokuz liradan yirmi dört liraya kadar çeşitleri olacak. Benante markasıyla mottolu kupa fiyatı yüz yirmi dört lira elli kuruş. Melamin bölmeli tabak çeşitleri geliyor. yüz otuz dokuz lira ve doksan dokuz lira. Melamin kaşık ve çatal çeşitleri var. Fiyatı yirmi iki lira elli kuruş. Relax markasıyla silindir bardak termos, klasik bardak termos, diamond bardak termos, break bardak termos, white bardak termos ve prizma bardak termos çeşitleri geliyor. Fiyatları iki yüz elli dokuz lira ile iki yüz altmış dokuz lira arasında değişecek. Molinella marka çift kişilik lastikli çarşaf yüz altmış dokuz lira. Yine Molinella markasıyla tek kişilik lastikli çarşaf, ikili yastık kılıfı Molinella markasıyla yüz yirmi dokuz lira, elli dokuz lira olacak. Çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez Molinella markasıyla iki yüz elli dokuz lira. Tek kişilik sıvı geçirmez lastikli alez yüz yetmiş dokuz lira. Sıvı geçirmez yastık alezi elli dokuz lira olacak. Namaz elbisesi geliyor bu hafta BİM'e. Cuma günü fiyatı iki yüz on dokuz lira. Penye şallar altmış beşe yüz yetmiş santim uzunluğunda, fiyatı yetmiş beş lira olacak. Termal tayt çeşitleri geliyor yüz elli dokuz liraya. Erkek pijama takımı gelecek üç yüz on dokuz lira fiyatı. Rubenis markasıyla çocuk şemsiyesi geliyor. Fiyatı yüz elli dokuz lira. Kadın ve erkek eşofman altları geliyor farklı renklerde.
Fiyatları yüz doksan dokuz lira. Kadın pijama takımı fiyatı iki yüz elli dokuz lira. yirmi dokuz Kasım Cuma günü itibariyle BİM'e P V C masa örtüsü gelecek. yüz otuz yediye yüz seksen santim ölçülerinde olacak bu masa örtüsü. Fiyatı yüz otuz dokuz lira. Ören Bayan markasıyla bozuk para cüzdanı geliyor. Fiyatı kırk dört lira elli kuruş. Spor ayakkabı çeşitleri geliyor. Kadın spor ayakkabısı fiyatı yüz doksan dokuz lira. Yine kadın terlik çeşitleri gelecek. Fiyatı yüz doksan dokuz lira. Kadın ve erkek bere çeşitleri geliyor. yetmiş dokuz lira ile yüz dokuz lira arasında değişen fiyatları olacak. otuz üçe otuz üç santim ölçülerinde demlematik gelecek. yirmi dört lira elli kuruş olacak fiyatı. Kapı altı rüzgar önleyici geliyor. Fiyatı otuz dört buçuk lira. Go Kiddy markasıyla oyuncak araba çeşitleri gelecek. doksan dokuz lira ile yüz doksan dokuz lira arasında değişen fiyatları var. Hot Wheels markalı oyuncak arabalar, akrobasi yarış setleri geliyor. yüz doksan dokuz lira ile iki yüz yetmiş dokuz lira arasında değişen fiyatları var. Uçar oyuncaktan oyuncak kamyon geliyor. Uçar oyuncaktan oyuncak kamyon çeşitleri gelecek. elli altı santimlik olacak bu kamyonlar. Fiyatları üç yüz elli dokuz lira. Cosby markalı büyük teker sürtmeli dino arabalar altmış dokuz lira. Smart Animals kutu oyunu gelecek çocuklar için. Redka markalı iki yüz yetmiş dokuz lira. Yükselen Zeka'dan tükenmeyen sticker kitabım geliyor. Fiyatı iki yüz kırk dokuz lira. Uçar oyuncaktan yazar kasa ve hamburger seti. Fiyatı üç yüz yetmiş dokuz lira. M G S markalı çek çek alışveriş sepeti yüz elli dokuz lira. Atış oyuncağı yüz kırk dokuz lira. Eğlenceli Kafalar kutu oyunu fiyatı seksen dokuz lira. Rubik abaküs oyunu fiyatı seksen dokuz lira olacak. Uçar oyuncaktan sandviç çilekli kek seti fiyatı yüz kırk dokuz lira. Oyuncak meyve kesme setinin fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Dede markalı kaktüs bloklar fiyatı yüz kırk dokuz lira. Kral Şakir çıkarmalı boya kitapları fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş. Çerçeve harita puzzle fiyatları altmış dokuz liraya çeşitleri olacak. Artenino markalı çanta şeklinde boyama ve aktivite kitapları çeşitleri geliyor bu hafta BİM'e. Fiyatı kırk dört lira elli kuruş olacak. bin iki yüz mililitrelik kristal tencere çeşitleri var. Fiyatları otuz dokuz lira. Raf ünitesi geliyor. üç katlı bir raf ünitesi elli dörde yetmiş bir santim ölçülerinde. Fiyatı iki yüz yirmi dokuz lira. Tek fiyat plastik ürünler var. Fiyatları otuz yedi lira elli kuruş olacak. Kum saati turşuluk zeytinlik geliyor. Fiyatı kırk beş lira. Pazar arabası gelecek bu hafta BİM'e. üç tekerlekli olacak bu araba. Fiyatı üç yüz altmış dokuz lira. Mutfak gereçleri kapaklı kase dört litrelik, kare süzgeç radya altı litrelik. Fiyatları kırk dokuz lira. Pirinç süzgeci büyük boy fiyatı otuz dört lira elli kuruş.
Standlı baharatlık geliyor bu hafta BİM'e. otuz iki buçuğa on dört santim ve on iki santim ölçülerinde. Fiyatı yüz doksan dokuz lira. Okyanus markasıyla metal bulaşıklık gelecek. Fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. iki litre polarlı sıcak su torbası geliyor. Fiyatı yetmiş beş lira. Okyanus markalı dolap içi raf çeşitleri gelecek. Fiyatları yetmiş beş lira olacak. Okyanus markalı askılı dolap içi çöp kovası geliyor. Fiyatı yüz yetmiş dokuz lira. Parex markalı Smart otomatik temizlik seti gelecek. Fiyatı üç yüz yirmi dokuz lira. Benante markasıyla figürlü sıvı sabunluk geliyor. Fiyatı yüz kırk dokuz lira. Ayarlanabilir çekmece içi kaşıklık geliyor bu hafta BİM'e. Fiyatı yetmiş beş lira. Manuel su pompası fiyatı kırk dokuz lira elli kuruş. Nem alıcı aparat üç yüz gramlık olacak. Fiyatı yetmiş dokuz lira. Nem alıcı yedek tablet geliyor yetmiş dokuz lira. Bu hafta BİM'e gelen ürünler bu şekildeydi. Umarım keyifli bir alışveriş yaparsınız. Diğer